23 Nisan meclisin açılışı hakkında bize ne söyleyebilirsiniz?
Meclis fesolunca düşmanlar hep memleketimizi bölüştülerdi. Fransız şeye geldiydi, Gaziantep'e, Maraş'a geldiydi. Ondan sonra Atatürk meydana çıktı. Atatürk Cumhuriyeti kurdu.
Atatürk'ün Ankara'ya gelişi dolayısıyla biz Dikmen'de karşıladı pederlerimiz. O zaman Taşhan denen yerde gittik, halı serildi, vilayete geldi. Meclis de o zaman yapıldı. Van mebusu İbrahim Bey, Zonguldak mebusu Halil Türkmen Bey, Antalya mebusu o ismi hatırıma gelmedi. Onlar bizim evimizde otururlardı Hacı Bayram'da. Meclis açıldı, Atatürk geliyor dediler. Biz hep çocuklar gittik oraya efendim. Ve bizim binalarımız İstiklal Harbi'nde hastane oldu. Annelerimiz yatak çarşafını yırttı. Bu hastalara sargı bezi yaptılar. Bizi ekseri toplarlardı efendim. Bugün kömür deposunun olduğu yerde fişekhane vardı. Ağlaya ağlaya giderdik, mermi dizerdik o şarjörlere. Onlar sandık olur, cepheye giderdi.
Memleketi bildiğiniz gibi aralarında taksim etmişlerdi. Bu sebeple bir Türk olarak elbette ki hicran içindeydik ve geceleri sabahlara kadar elektrik yoktu. Kandiller altında, mumlar altında otururduk, toplaşırdık, talebeler birbirimizle dertleşirdik. Ve buranın ne zaman zafere ulaşacağını böyle sabırsızlıkla beklerdik. Cuma günü idi. Büyük Millet Meclisi'nin ilk açılışı, bütün mebuslarla beraber birlikte, başta Atatürk'te olmak üzere Cuma namazını burada kılıyorlar ve Cuma namazını kıldıktan sonra birlikte gidiyorlar eski büyük eski meclisin çatısının altında toplantıya başlıyorlar.